Bugün de ülke genelinde olan Yükseköğretim Kurumları Sınavı olduğu için vatandaşlarımızın herhangi bir geç kalma durumu olabilir diye motorize ekipleri olarak belli başlı noktalarda devriye halindeyiz. Arkadaş yetişecek mi oraya? Ayağına basıyorsun,
Kardeşim sınava mı giriyorsun? Hangi okul? Tamam, gelin sizi bırakalım. Tamam mı? Merhaba. Hadi herkese daha iyi. Bu arkadaşlarımızı bırakacağız, tamam mı? Kardeşim biriniz bu tarafa yürüyün.
Ahmet, gel sen de buraya.
Merhaba.
Bir dakika. Gel abi. Abi onu da oradan alalım.
Bağcılar Belediyesi motorize zabıta trafik ekipleri olarak bu sene de her sene olduğu gibi bu sene de öğrencilerimizi sınav bölgelerine yetiştirmekle görevliyiz. Görevimizi ifa ederken öğrencilerimiz telaşlı oluyor genellikle. Biz de sakinliklerini koruyarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Görevimizi bu şekilde ifa ediyoruz. Bütün sınava girecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Bağcılar sizinle güzel.
Abi sınava yetiştirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun abi, Allah razı olsun.